Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Arabamızı çalıştırdık. Birazcık yürütmemiz gerekiyor. Akümüz çok zayıf. Arabadaki eksiklerimizi de yaptırdık. Elektrik tesisatını birazcık toplattırdım. Amerikan Park modülümüz yanmıştı, onu değiştirdik. Sis camımız geçen gün elimde kaldıydı, onu değiştirdim. Ondan sonra sislerimizin rolesi değişti. Modül değişti. Sinyal lambalarımızın çerçeveleri değişti. Şu elektriklenme sesi lambalardan geliyor. Ona da yapacak da artık çok fazla bir seçeneğimiz yok. Tesisatımız çalıyor. Her şeyimiz tamam ya arabada. Şöyle müziğimizi kapatalım. Hatta lambalar yanık mı kalsın ya? Lambalar da kapalı kalsın. Çok fazla önemli değil. Dikiz aynalarımızı falan değiştirdik. Onları biliyorsunuz zaten. Yavaştan şöyle bir sanayi turu atacağım sizlerle. Çünkü çarşıya girmek istemiyorum ben bu arabayla. Zaten lastiklerimizin durumları kötü. Arka sağ lastiğimiz inmiş. Ona buralarda hava basacak bir yer yok. Ama olsun. Zaten çok hızlı gitmeyeceğiz. Yavaş yavaş en azından aracımız birazcık böyle bir kendini bir çevirsin. Ondan sonraki durumlara göre bakacağız. Şu teybi kapatsam mı ya? Hemen arkamdan zaten hemen. Hemen. Şöyle gidiyoruz. Buranın sanayisini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Buranın sanayisi birazcık sıkıntılı. Şu direksiyonu görüyorsunuzdur zaten nasıl sallandığını. Lastik almamız gerekiyor arabaya. Onlara bakacağız. Yani şu an birkaç kişiyle konuşuyorum. Elinde 6 kol ya da 5 kol olan birkaç kişiyle konuşuyorum. İsterlerse takas yapma gibi bir planım vardı. Ama fikrim değiştikten sonra adamlara bana yazdı. Şimdi olsun, ayıp olmasın yani, görüşüyoruz. Adamlar gelsin görsün lastikleri. Ön lastikler zaten bitik durumda. Yani bu lastikleri isteyeceklerini sanmıyorum ama yani inşallah da istemezler. Çünkü benim fikrim değişti. Yani önceden istiyordum takas yapmayı. Bursa'ya falan gittik hatta 2 gün önce ama artık vazgeçtim. Çünkü arabanın duruşu, baktığım zaman herkeste altı kol var ama herkeste CMS Jinyu yok. Yani ya Vitour alacağız ya Jinyu uzun yazı bakacağım. Yani bir şekilde bir şeyler bakacağız. Ondan sonra işte burası da Gemlik'in Texas sanayisi. Oo, Mustang severiz.
Jiglemizi azıcık indirelim. Parkları yakacağım ya. Artık yapacak bir şey yok yani. Bir elektriklenme sesi geliyor olabilir. Onda da yapacak da bir seçeneğimiz yok. Burası arkadaşlar Gemlik'in Texas sanayisi. Normal şehirlerde görmüş olduğunuz sanayilerden çok çok farklı. Yani direksiyonu sürekli şöyle görüyorsunuz zaten. Onu dediğim gibi düzelteceğiz. Buranın sokakları böyle. Buralarda böyle çok fazla bir yoğunluk yok. Yani arabalar duruyor. İnsanlar dükkanların önünde oturuyor. Bir iki tane iş yapan belki varsa vardır. Onun dışında da zaten sanayisi buranın böyle çok da aşırı derecede de büyük bir sanayi değil. Yani Edirne'nin ya da bizim alıştığımız diğer şehirlerin sanayilerine göre bakarsak arasında dağlar kadar fark var. Biz Edirne'deki sanayide böyle mesela arabayı geçecek yer bulamıyorduk. Sanayinin içinde de zaten trafik oluyordu. Ama burası birazcık farklı. Burası çok sakin bir sanayi. İnsanları kendi halinde. Usta bulmak sıkıntı. Parça bulmak sıkıntı. Yani sinyal lambalarımı değiştirdim ben. Onların bir tanesi patlamıştı. İkisini de değiştireyim dedim. Şöyle ampuller. Biliyorsunuz arkadaşlar şöyle. Şöyle ampul. Yani turuncu ampul. Bunlar içinden çıkanlar. Ben dedim ki abi dedim yani bana ampul lazım. Nasıl ampul lazım? İşte turuncu ampul lazım falan filan. İşte aksesuarcı da yok. Parçacı da yok. Yedek parçacı da yok. En son elektrikçinin birinden buldum. Yani Edirne'de olsa bakkalda bile bulabilirdim ben bu ampulleri ama burada bulamıyoruz. Burada usta da çok fazla bulamıyoruz. <clears throat> Yani değişik. Aga da alışık değil herhalde. Suratıma bakıyor öyle. Kafamda kamera var ya. İşte burada Bosch servisini yaptırdım. Arabanın elektrik işlerini. Buradaki yedek parçacıya falan filan geldim mesela. Bunlarda da ampul yok. Ampulü sadece bulduğum yer burasıydı. Bosch'un yetkili satıcısıydı. O şurada çok güzel bir tane SLX var gibi duruyor. Bakacağım şimdi ona. Evet, kabrio bir BMW'yi şeyi çekiyorlar. O maşallah gayet bir şey değil mi? Çiçek gibi araba. Adamlar yapmış ya. Biz de yapacağız inşallah yani bakalım. Zamanla yapacağız. Buranın sanayisi böyle arkadaşlar. Yani sanayide gezmek için çıktım. Dedim azıcık birazcık böyle arabada bir kendi etrafında bir şarj olsun. O kim la? Ayvaz'ın arabası. Ama arabada başkası var.
Akümüzde birazcık sıkıntı var işte arkadaşlar. Akümüz çok zayıf. Aşırı derecede zayıf. Yani onun birazcık şarj olması lazım. O yüzden şöyle birazcık turlayacağım bu sanayinin içinde. Gezeceğim edeceğim. Zaman geçsin. En azından araba birazcık yürüsün. Bursa'ya geldiğim gün arkadaşlar, Bursa'ya geldiğim gün arabayı çektim biliyorsunuz ki. Ertesi gün Çorum'a gittik. Yani birkaç gün sonra Çorum'a gittik. Bursa'ya geldikten sonra arabayı bir daha hiç kıpırdatmadım biliyorsunuz zaten. Çorum'a gittik geldik ve araba çalışmadı. Yani akü zayıflamıştı. Hadi biz bu arabayı vurdurduk, ettirdik, çalıştırdık falan filan ama sonra fark ettim ki fan açmıyor. Sonra baktım araba su eksiltiyor. 3,5-4 litreye yakın su koydum. Sonra gittik elektrikçiye gittim şu ilerideki. Buradaki elektrikçi ustaya geldim. Arabanın fan açmıyordu. Fan müşüründe bir sıkıntı olmuş. Onu tamir etti. Ondan sonra yedek fan düğmesi varmış. O da direksiyonun alt kısmında kalıyor. Yani hani Şahin'de mesela benim manuel fan dediğimiz tuş burada. Direkt şuradaydı. Bunda direksiyonun altında kalıyor. O bayağı bir kötü. Onu bulamamıştım. Bilmiyordum. Yok diye biliyordum. Varmış. Onu falan gösterdi. Müşürümüzü tamir ettirdik. Fanımızı açıyor. Su eksiltmemiz o günden sonra bitti. Nasıl olduysa bilmiyorum. Müşür değişti. Su eksiltmiyor araba. Çok fazla da gezmiyorum. Bununla çarşıya falan gitmedim. Bir kere bir okulun önüne gittim. Diğer arabadan malzemelerimi almaya. Arkamdan zaten 3 tane polis arabası geçmiş ben geçtiğim yerden. Hiç polis arabası geçmeyen yerden ben oradan geçtikten sonra 3 tane polis arabası geçmiş. Senden sonra diyor işte polis arabaları falan geçiyor. Dedim alışkın değiller. Özlemişlerdir dedim ya beni. Özlemişlerdir dedim böyle. Yakalayayım da ceza yazayım falan böyle. Ya şu an arabada zaten bir şey yok. Sadece egzozumuz var. Onun dışında başka da bir şey yok. Onu da açmıyorum zaten abi. Keyiflik. Canım istediği zaman açıyorum falan. Ona da bir şey demesinler bir zahmet ya. O kadar da abartmaya gerek yok bence. Ondan sonra öyle yani. Lambalarımızı değiştirdik. Aracımızın eksiklerini yaptırdık. Şimdi tek eksiğimiz lastik kaldı. İnşallah ileride güzel bir lastik de alacağız bu arabaya. Ondan sonra eksik bir şeyimiz kalmayacak. Her şeyimiz tam takır. Devam edeceğiz. Şöyle ben yavaştan yine eve doğru gideyim ya. Çok fazla gezecek bir yer yok yani. Şöyle egzozumuzun kumandasını aldık. Ya en nefret ettiğim şey de arabayı suya sokmak ya. Şöyle sulardan nefret ediyorum.
Egzozu nerede açıyorum burada? Genel olarak hiçbir yerde açmıyorum ama şöyle evin arka yolu bizim boş arsa. Üst tarafta Adalet Sarayı var. Yani oradan duyuluyor mudur bilmiyorum. Şuranın arkasında Adalet Sarayı var. Oradan duyulduğunu pek sanmıyorum ama birazcık şu eve doğru çıkarken ufaktan bir açacağım. Sizlere şöyle güzel bir dinleti yapalım. Burası bizim evin arka yolu işte. Direkt zaten evden sonra sanayi. Evin yolunu geçtikten sonra direktman sanayiye çıkıyor yolumuz. Şöyle birazcık egzoz dinleteyim sizlere. Şuradan bir yerden polis falan çıkarsa yanarız. <laughs> Bak mesela şu an tedavi oldum, terapi oldum, anladın mı? Yani mutluluk verdi. Böyle mutlu oldum. Böyle sinirim, stresim azaldı. Böyle bir işte arkada önde polis çıkacak mı bir gerginliği falan var mesela. Zevk aldım. Şöyle kısa süreli bir kafa dağıtması falan yaşadım. Hoşuma da gidiyor böyle şeyler. Güzel de oluyor. Aracımızı biz gene şöyle geldiğimiz yere çekelim. Şuraya çekiyorum ben şöyle birazcık daha böyle kafası yerde dursun. En azından akü falan biterse de oradan aşağı direktman vurdururum diye öyle çekiyorum arabayı. Biraz komik duruyor tabii ama eskiden basıktı mesela, şu yan tarafa inemiyordum. Şuraya inemiyordum arabayla. Şimdi mesela yüksek ama sen söyle, basık gibi göstermek için arkasını yukarı koyuyoruz falan filan, böyle değişik değişik hareketler. Ama güzel oluyor, zevkli oluyor. Şu direği sıyırırsak şöyle bırakıyorum arkadaşlar arabayı işte. Geri vitesimizi takalım. Parklarımızı kapatalım. Kontağımızı kapatalım. Ve aracımız tamam. Azıcık şöyle bir camı açayım bir ufaktan. Şöyle. Tamam. Geri kalan her şeyimiz tamam. Ya öyle arkadaşlar, yaptıracaklarımızı yaptırdık, geldik. İşte ne bileyim ya, araba durduğu yerde tabii birkaç parça eksik çıkartıyor. Ama yapılmayacak şeyler değil bunlar. Tabii ufak tefek şeyler. 200-300 liralık işler olduğu için, Tofaş arabası olduğu için çok bizi yormuyor. Ama işte elektrik işleri olsun, modül olsun, osu busu olsun, gene bir 600-700 lira yakın lambası, çerçevesi falanı filanı, müşürü rolesi gene bir 600-700 lira yakın para harcadık. Dikiz aynası aldık falan filan. Şunlar çok güzel oldu bu arada, dikiz aynası. En azından sağ tarafı artık görebiliyorum. İşte dikiz aynamızı falan filan aldık. Yani bu ay gene arabaya masraf yaptık ama bu sefer toplamaya doğru yönelik yapıyorum. Arabayı basacağız arkadaşlar eskisi gibi. Emre Karlık gelecek. Emre Karlığımızı takacağız boyayıp. Onu da bir dahaki ay Bir dahaki ayın sonlarına doğru yaparım. Çünkü bir dahaki ayın ortasında basacağım arabayı. Sonlarına doğru karlığımıza takarız. Şöyle en azından şey olsun yani, arkasını çok fazla basmayacağım büyük ihtimalle ama kafa yerde olsun birazcık. Şeyle, CMS ile kafa yerde olsun, güzel bir görünüş sağlayalım. Ondan sonra canımız isterse de arkasını basarız. Benim çünkü bu arabanın kesik yayları Ordu'da kaldı. Üstündeki orijinal yayları ben gene kesmek zorundayım. Keseriz, sıkıntı yok. Yaylar çok pahalı bir şey değil. 200-300 liralık parça. Yani bu arabanın yayları ucuz. Keseriz. Sonra ne oldu? Muayeneye mi gideceğiz 2 sene sonra? Gider gene yenisini alırız yani. O çok problem değil yani. Şimdi ne yapayım? Ordu'ya kadar böyle yüksek halde gidecek halim yok. Yani çünkü yüksek araba hem savuruyor, yol tutuşu kötüleşiyor, hem çok esniyor virajlarda falan. Hoşuma gitmiyor. Muayeneden geçeceğiz diye kaldırdık. Bir daha da indirmeye fırsatımız olmadı. Taşınma işi, osu busu, maddi durumu falan filan hiçbir şey yapamadık öyle. Şimdilik böyle kalacak. Ondan sonraki durumlara göre bakacağız. Yakın zamanda soru cevap videosu gelecek arkadaşlar. Sorularınız varsa bu videonun yorumlar bölümüne sorularınızı yazın. Güzel bir soru cevap videosu yapacağız. Arabayı temizleyip şöyle güzel bir manzaraya karşı. Oturmalı oturmalı bir şeyler yaparız. Bagajımız açılmıyor. Bagajımda benim sandalyem falan vardı kırmızı arabanın renginde ama bagaj açılmıyor. Onu da yaptırmam gerekiyor bu arada. Yani otomatik bagaj koymuşlar ama bagajı açacak ekstradan bir zımbırtı yok arabanın içinde, açılmıyor. Onun büyük ihtimalle şu elektrik kablosuyla alakalı bir şey oldu. Tuşunda falan bir sıkıntı oldu herhalde. Onu da göstereceğim elektrik şeye. Elektrikle alakalı bir problem çünkü bagajdaki mekanizmayı kontrol eden kumanda burada. Şu tuş. Bak. Evet. Aşağıdayken gelmiyordu. Yukarıdayken şu an bagaj açma kapama sesi geliyor. Sigorta ile alakalı bir sıkıntı da olabilir. Bu kablolarla da alakalı olabilir. Birazcık baskı yaparsak o bagajı açmayı başaracağız. Evet, bagaj. Evet ya, araba durdukça kendine geliyor yani. Zaman geçtikçe araba olduğu yerde durdukça böyle toparlanıyor kendi kendine. Değişik. Neyse, onları da hallederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.